Araştırmacı gazeteci Müge Anlı'nın hayata geçirdiği Sevgi İzi ile sevdiklerimiz güvende kalmaya devam ediyor. Sevgi İzi ailesi her geçen gün daha da büyüyor.
Daha önce kayboldu. Eğer Sevgi İzi olsaydı belki daha çabuk bulunurdu diye düşünüyorum. Müge Anlı'ya çok teşekkür ederim. Sizleri çok seviyoruz. İyi ki varsınız.
Sevgi İzi etkinliğinin gerçekleştiği yer bu kez İstanbul'du. Uluslararası Sivil Toplum Kuruluşu olan İstanbul Marmara Leo Kulübü Sevgi İzi etkinliği düzenledi.
Evet, çok güzel.
İki aşamalı etkinlikte ilk olarak Profesör Doktor Şevki Sözen, aileleri sevgi iziyle istismar konularında verdiği seminerlerle bilgilendirdi.
Sevgi İzi projesi aslında kaybolma riski olan bireylere çabuk ulaşabilmek adına bu proje çıktı.
Etkinliğin ikinci aşamasında ise her iki kurumda toplamda elli iki kişiye sevgi izi uygulandı.
Oo, harikasın. Harikasın ya.
Artık onlar da sevgi izi sayesinde çok daha güvendelerdi.